14. İncil'de geleceği beklenen ve alemin reisi olarak vasfedilen peygamber hakkında seyf ve asa sahibi denilmiştir. Seyf kılıç demektir. Demek gelecek peygamber cihat ile vazifeli olacaktır. Bu Hazreti İsa olamaz. Zira o cihat ile vazifelendirilmemiş ve cihad etmemiş bir peygamberdir. Kılıç sahibi sadece Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olabilir. Zira Efendimiz ve ümmeti cihat ile vazifelidirler. Ayrıca Efendimiz asa sahibiydi. Asa ile gezerdi. 15. Yine İncil'de geleceği müjdelenen peygamber hakkında sahibü't taç, taç sahibi ünvanı zikredilir. Bu ünvan da efendimize mahsustur. Taç, başa takılan sarık demektir. Eski zamanda milletler içerisinde milletçe umumiyet itibariyle sarık saran Arap kavmidir. Demek taç sahibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme işarettir. Sual: Niçin Hazreti İsa aleyhisselam diğer peygamberlere kıyasla efendimizden daha fazla bahsediyor ve ondan müjde veriyor? Zira başka peygamberler yalnız haber vermekle yetiniyor. Cevap: Çünkü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İsa aleyhisselam'ı Yahudilerin müthiş iftiralarından, yalanlamalarından ve dinini tahriflerden kurtarmakla beraber İsa aleyhisselam'ı tanımayan Yahudilerin zor ve meşakkatli şeriatına mukabil kolay ve Hazreti İsa'nın şeriatını tamamlayacak bir şeriata sahiptir. İşte onun için çok defa alemin reisi geliyor diye müjde vermektedir.